Merhabalar Boğa Burcu dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bu kez sizlerle Eylül ayı niyetine tarot açılımınızı gerçekleştireceğiz. Bakalım Eylül ayı için tarotumuzun mesajı sizlere ne olacak? Eylül ayında sizleri neler bekliyor? Eylül ayında neler yapmalıyız? Genel bir açılım olacak bu dostlarım. Kartlarınızı şöyle bir karıştırmak istiyorum. Bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenen tüm dostlarıma sonsuz teşekkürleri iletiyorum. Boğa burcu Eylül. Evet. Bakalım Eylül ayı Boğa burcu dostlarıma neler getiriyor. Şöyle hemen bir kartlarınızı kesmek istiyorum. Son bir kez daha kartınızı karıştırıp kartlarınızı açtıktan sonra yorumlama aşamasına geçeceğim dostlarım. Evet. Kartlarınızı şöyle sırasıyla açıyorum. Bakalım tarotumuzdan Eylül ayı için neler çıkacak sevgili boğa dostlarım. İlk olarak size gelen ay kartınız. İkinci olarak değnek dörtlüsü ters olarak gelmiş. Kupa şövalyesi, aşıklar kartı ve tılsım dokuzlusu, kılıç beşlisi ve son olarak gelen kartınız tılsım ası ters olarak geliyor. Şöyle yorumlayacak olursak dostlarım, ilk olarak size gelen kart ay kartıydı. Bu kart size geldiyse Eylül ayında size söylenen bazı yalanların ortaya çıkacağını, gizli düşmanlarınızın olduğunu, size sokulmaya çalışan gizli düşmanlarınızın olduğunu ve bunların bu ay içerisinde ortaya çıkacağını sizlere bildiriyor. Aslında dostlarım, ay titreşimleri temsil ettiğinden ayrılığı, ani değişimleri ifade ediyor olabilir. Kart size geldiyse bu ay içerisinde herhangi bir konuda aşk olur, iş olur, aile olur, küçük de olsa bir hayal kırıklığına uğrayacağınızı sizlere bildiriyor. Dikkatli olmanızı bildiriyor kartım. Sizin bilmediğiniz çok şey Eylül ayında etrafınızda yaşanıyor olabilir. Ayrıca ay kartı telepati kartıdır. Bu kişinin sezgileri güçlüdür. Uyku ve rüya görmeyi de ifade ediyor olabilir sizlere. Telepatik aktiviteyi de sizlere sembol ediyor sevgili dostlarım. İkinci olarak size gelen kartım değnek dörtlüsüydü. Değnek dörtlüsü kartım normalinde pozitif bir kartken ters olarak geldiği zaman yine pozitifliğini kaybetmiyor ve sizlere diyor ki mutluluk, huzur ve başarının habercisi olan bu kart planladığınız tüm hedeflerinizin başarıya ulaşacağını ifade ediyor. Ama bu süreçte bu başarıya giden yolda dikkatli olmalısınız. Çünkü neden? Ay kartımla birlikte geldi. Başarınızdan sizi mahrum etmek isteyecek. Siz başarıya giderken arkanızdan başarınıza çembe atmak isteyecek kişiler olabilir. Üçüncü olarak Kupa Şövalyesi kartım sizlere gelmişti sevgili dostlarım. Kupa Şövalyesi kartı da heyecan ve ön sezi içinde barındıran bir kişiliği ifade eden bu kart hassasiyeti ve sanat eğilimini de ifade ediyor. Aklınızdan geçen olay romantizm ve duygusallık kuşağındadır denebilir. Yani dostlarım, ilişkisi olan ya da evli olan dostlarımın Eylül ayında daha çok artık ilişkisine yeni bir düzen getirmek isteyeceğini kartım bana bildiriyor. Belki biraz böyle evliliğinizde ya da ilişkinizde romantizm eksik. Bunu istiyorsunuz. Ya da bekarsanız ve hayatınızda bir ilişkiniz yoksa, şu anda aklınızda böyle bir şey de yoksa bu kartım sizlere romantik bir kişiyi temsil ediyor. Yani Eylül ayında böyle aniden hiç beklemediğiniz anda karşınıza, hani beyaz atın üstünde de çıkmış misali beyaz atlı prensinizin çıkacağı bir zaman dilimini işaret ediyor sevgili dostlarım. Üçüncü olarak size gelen kartım Aşıklar kartıydı. Aşıklar kartı da dostlarım 6 vadede belki ilişkinizdeki dengenin 6 vadede size geleceğini ya da 6 vadede ya da 6 vakte kadar hayatınızın prensinin size geleceğini bildiriyor. Hayatınızda aşıklar kartı uyumu, dengeyi, sevgiyi, bu gibi şeyleri temsil eder. Bir de tılsım dokuzlusu kartımız vardı. Tılsım dokuzlusu kartı da Eylül ayında parasal kazanç gibi durumlarınızın, güven gibi durumlarınızın, kararlılıklarınızın, kendinize güveninizin ve bağımsızlığınızın hakim olacağı bir ay olduğunu sizlere bildiriyor. Ama dediğim gibi durum böyleyken etrafınızdaki gizli düşmanlarınıza, size sinsice sokulmaya çalışan Arkanızdan plan yapan kişilere karşı dikkatli olmanızdır. Şu dönem güveniniz artacak, parasal kazançlarınız artacak, maddi anlamda biraz daha güçleneceksiniz. Ama dediğim gibi biraz kişilere, çevreye dikkat etmeniz gereken bir dönem. Bir de dostlarım şu dönemde, yani Eylül ayında gördüğünüz rüyalarınıza çok dikkat etmenizi istiyorum. Bu gördüğünüz rüyalar size adeta bir mesaj niteliğinde olacak diyebilirim sizler için sevgili Boğa burcu dostlarım. Size gelen bir diğer kartımsa kılıçların beşlisiydi sevgili dostlarım. Bu kart bu ay içerisinde, yani Eylül ayında içerisinde etrafınızdaki birini istemeden de olsa incitebileceğiniz anlamına geliyor. İstemeden dedim çünkü bakın kartta şöyle kılıç elde bir başarı kazanılmış bir mücadele sonrası gayet mutlu ama arkasına dönüp bir bakıyor. Yani arkasında ne bıraktığını düşünüyor kartımızdaki figürler. Yani bu diyor ki birilerini bu ay içerisinde, Eylül ayı içerisinde istemeden de olsa incitebilirsiniz. Bunu yaptığınız zaman aslında kendinizi incitebileceğiniz gelebilir ve böyle olduğu zaman, yani birini incittiğiniz zaman sizin daha çok aslında içten içe üzülebileceğiniz bir dönem olacak. Kartın ifade ettiği bir diğer anlamsa elde etmeyi istediğiniz şeylere ulaşma ve bunu yaparken biraz hile kullanabilme durumunuzun olmasıdır dostlarım. Bu durum kurnazca tutum bir başkasının sizi yönlendirmesiyle de olabilir. Aslında ne yaparsanız yapın dengeyi sağlayın dostlarım. Şu bana şu mesajı veriyor. Diyor ki önce şurada size hayatınızda gizli düşmanlarınızın olduğunu söylemiştim. Burada da bir başarıya ulaşmak istiyorsunuz ve başarıya giden yolda bir hileye belki başvurmak durumunda kalabileceksiniz bu ay. İşte bunu yaparsanız bunu çevrenizdeki birilerinden yardım alarak da yapabileceğinizi söylüyor kartım bana. Ama bu yardım alacağınız kişilere dikkat edin. Çünkü onlar düşmanlarınızdan biri olursa işler sizin için tersine döner. Ve bunu yapmamanız konusunda da aslında sizi uyarıyor. Yani ne yapıyorsanız yapın, başarıyı doğru şekilde kazanmayı hedefleyin kendiniz için. Hiçbir şey için kendinize ufak da olsa bir şey aramayın yani. Hani ne derler ona şimdi tam olarak aklıma gelmedi. Çok yanlış şekilde yorumlamak da istemiyorum ama hani bir iş yaparken kendinize hani böyle bir torpil geçmeyin. Yani bir adım öteye giderken adımı atarak gidin. Hani bir merdivenin basamağını zıplayarak gitmeye çalışmayın. Neden? Çünkü çevrenizde sizin zaten böyle bir şey yaşayıp da bunlar yaşansın da aman bunu aşağı çekeyim diye kol gezen insanlarınız var. Siz bunu yaptığınız zaman, bir şeyi hileye başvurarak yaptığınız zaman o kişilere de kapıyı açmış olacaksınız ve kişiler sizi istedikleri yönde çekebilecekler diyor kartım sizlere. Size gelen bir diğer kartımsa tılsım asıydı dostlarım, ama tılsım ası kartınız ters olarak gelmiş. Bu da tamam güzel bir para kazanacaksınız bu ay. Maddi durumunuzda, özgüveninizde bir artış olacak ama kazandığınız her nedense size bir türlü yetmeyecek. Yetmeyeceği şu. Aslında gelirler giderleri karşılayacak ama siz bir şekilde yetinemeyeceksiniz o parayla. Bu yüzden biraz Eylül ayında tutumlu olmaya davet edilebiliyorsunuz gibi bir durum söz konusu oldu. Bir de bu kartımın diğer anlamı dostlarım, hayatınızda olumsuz olan ne varsa sizler için artık onları kaybedeceğinizin göstergesidir. Her şey sizler için en hayırlısıyla sonuçlanır inşallah. Bu seferlik tarotunuzun mesajı bu kadardı. Bir nebze olsun kalplere dokunabildiysek ne mutlu bizlere. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.